Ya şu toza bak, sen nasıl bir kadınsın arkadaş ya. Sen kendi kendine saçmalamaya devam et, ben uykuma devam ediyorum abiyeciğim.
Erman, saat on iki <coughs> beş geçiyor. Toz için çok özür dilerim. Erman, saat on ikiyi beş geçiyor. Yeni bir gün oldu yani artık. Bu yeni gün senin için hiçbir şey ifade etmiyor mu?
Yo, etmiyor. Etmesi mi lazım?
Erman, bugün günlerden ne?
Abiye, bak yarım saattir sana yat diyorum. Kurban oldum. Bugünün günlerden ne olduğunu bilmiyorum ama birazdan abiye kuzunun hakkın rahmetine kavuştuğu gün olarak nitelendireceğim. Yat ya.
Erman, soruma cevap ver.
Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah. Ya karı gece gece beni yeniçeri yaptın ya. Kızım ben nereden bileyim ayın kaçını kıçını? Bugün günlerden perşembe, ayın dokuzu onu falandır işte. Yat, yat.
Hayır Erman, bugün artık ayın yedisi. yedi Mayıs iki bin on Cuma.
Gerçekten mi? yedi Mayıs Cuma, yedi Mayıs Cuma, yedi Mayıs Cuma. Neydi yedi Mayıs Cuma?
yedi Mayıs ne demek Erman?
Bilmiyorum abiyem, ne demek yavrum? Gecenin bir vaktinde ibre nereye kadar gitmiş saatte bak bakayım. Hala devam ediyorsun. yedi Mayıs. Aa, tamam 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 tamam. Ben de diyorum bu kadın niye bu kadar çok şov yapıyor?
Erman nihayet.
Yani yedi Mayıs elektrik faturasının son günüydü. Ben de atladım, kusura kalma. Kusura kalma. Aferin, iyi ettin de hatırlattın. Bravo sana. Yarın bir postaneye gittim de cezasız yatırayım. Bana hatırlat. Şimdi uykulu olduğum için kafam biraz sersemli oldu biliyor musun abiyem? Ya benim ne kadar mükemmel, ne kadar güzel, ne kadar düşünceli bir karım var ya. Kocasını uyandırıp faturalarını hatırlatıyor. Yok senin üstüne kadın ya. Vallahi diyorum bak. Bütünleşelim mi? Gel. Hadi Allah rahatlık versin. Lambayı söndür, çok yakmasın.
Erman, şaka yapıyorsun değil mi?
Yo. Bak gözlerime.
Erman gözün kapalı görmüyorum ki.
Açıyorum.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para Ver baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Evet, şimdi beni iyi dinle aşkım. En yeni kuzulardan kurtulma planımız şu. Aksakal dede bana dedi ki, akıl en keskin kılıçtan bile daha güçlüdür. Bilgi, cahillere karşı kullanabileceğin en güçlü silahtır dedi.
Yani?
Yani siz bilginiz ve kültürünüzle kuzuları ezerseniz bir daha asla sizin yanınıza yaklaşamazlar dedi.
E ne yapacağız peki kuzuları yenmek için onlarla birlikte aileler yarışıyor yarışmasına mı katılacağız?
Tabii ki de hayır aşkım. Ay, evet efendim, tabii ki de hayır. Bak aşkım, havalar düzelmeye başladı. Şimdi bahçemizde bir barbekü partisi vereceğiz. Ve üniversiteden en entelektüel ve kariyerinde en güzel yerlere gelmiş arkadaşlarımızı davet edeceğiz. Tabii kuzuları da çağıracağız. Anladın?
Erman sen gerçekten hatırlamıyor musun şimdi bugünün ne günü olduğunu?
Arkadaş kadın seni evlerden uzak etsinler ya. Sen ne kadar takıntılı bir... Ya bak saatlerdir papağan gibi sürekli aynı lafları tekrar ediyorsun. Hatırlamıyorum. Sürmenej oldum hatırlamıyorum. Çünkü hamur işi yemekten beynim hamur oldu. Çocukların okul parası, manavı, kasabı, efendime söyleyeyim telefon faturası, elektrik faturası. Bunları kafama yazmaktan kafamda yazacak yer kalmadı abiyim, kusura kalma.
Sen demek yedi Mayıs'ı unuttun Erman.
Bak hala anlamıyor ya.
Çok güzel Erman. Bravo Erman. Bir başka odunluğun altına daha imzanı çaktın Erman. Sana tebrik koyuyorum canı gönülden. Sen rahat rahat uyu. Ama yarın gece postacı kıyafetini giyip kapımı tıklatmayı bilirsin. O zaman ben hatırlatacağım sana bunların hepsini. Lafı bile var. Gün olur, Erman döner.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Uyudun mu kız?
Evet uyudum Erman.
Bak ne diyeceğim. Hazır beni uykumdan etmişken seni bu hareketinden dolayı biraz cezalandırmamı ister misin ha?
Erman hiç boşuna sırnaşma, ben sana çok bozuğum.
Bozukken ne kadar çekici oluyorsun biliyor musun abiyim?
Erman.
Efendim?
Erman sen gerçekten ne kadar yüzsüz, ne kadar arsız, ne kadar kalpsiz bir odunsun böyle.
Devam et yavrum. Böyle sinirli sinirli bakıyorsun ya bana. Ne kadar çekicisin. Beni ne kadar tahriş ediyorsun biliyor musun? Açsana yorganı.
Erman acı patlıcanın kırağı çalmaz.
O ne demek kız?
Bilmiyorum ama laf buraya tam cuk oturdu gibi geldi.
Kıraç ne anlamadım ki. Neye kıra... Patlıcana kim geliyor lan? Ne diyorsun sen ya? Ya biz zevkimiz var onun da... Tövbe yarabbim ya. Arkadaş bir işe yarasın bari uyanmam ya. Hazır yatağın içi sıcakken. Soğuk oldu mu randıman alamıyorum ben ya. Samimi söylüyorum bak. Hani böyle yatağa ilk girdiğin zaman bir soğukluk hissediyorsun ya, ondan bahsediyorum yani. Ama sıcak olunca farklı oluyor randıman. O zaman kendine performans da etkileyebiliyorsun. Anlatabiliyor muyum? Mesela sen bana diyorsun ki çoraplarını çıkar. E şimdi çoraplarımı çıkardığım zaman yatak sıcak olmayınca bana bir soğukluk geliyor. Vücuden de o zaman yani performansını da etkiliyor senin. Normal bir insan gibi olmuyorsun yani. Donarak, titreyerek olur mu ya? Böyle olur mu ya abiye bak. Böyle olur mu ya? Sen söyle ya, Allah için söyle. Olur mu yani? Moralman da bozuluyorsun yani. Neden? Çünkü performans bozuk olunca insanın morali de bozuluyor yani. Ondan sonra da bana kızıyorsun yani. Hadi Erman, acele et Erman. Sabaha kadar senin bekleyeceğiz Erman. E sonra ne oluyor? Böyle baskı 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 kuruldukça benim yelkenlerim suya iniyor hayatım. Anlatabiliyor muyum yani? E yelkenlerim suya indiği zaman da ben böyle anguta dönüyorum. Ondan sonra kardeş kardeş uyuyoruz. Olmadı, olmadı. Hazır randıman buradayken ve kan dolaşımı her tarafı etkilemişken gel bu işi bitirelim, hadi yatalım. <laughs>
Bir dakika Erman. Erman bir dakika. Bir dakika. Erman. Ben bu gece ve hatta büyük ihtimal hayatımın sonuna kadar her gece Melodi'nin yanında yatacağım. Senin gibi bir ayı odunuyla aynı yatağı paylaşamam.
Bana mı diyorsun kız?
Evet sana diyorum.
Ayı odunu ne kız?
Aynaya bak görürsün Erman.
Ayıyım ama önce insanım yani. Sen kendine bak. Allah Allah ya. Aldı yorganı da götürdü. Kız Melodi'nin odasında zaten yorgan vardı. Bak yine yatak buza döndü. Arkadaş bir performans gösteremeyeceğim ben bu evde ya. Bundan sonra geri dönsem bile randımanı rüyanda görürsün. Hemen yatıyorum. Oh. Yatak bana kaldı. Ah, dondum dondum ya. Ya dondum arkadaş, dondum ya. Allah senin belanı vermesin, yorganı götürdü ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı Hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne?
Anne.
Yavrularım, canlarım.
Ya ne oluyor ya?
Ay baksana bize yine kahvaltı hazırlamamış. Duygu sömürüsü yaparak olayı kıvırmaya çalışıyor. Görmüyor musun?
Siz olmasanız ben ne yapardım?
Anne.
İyi ki doğurmuşum sizi. En azından sizin bugünü hatırlamanız. Bu güzide günde beni unutmadığınızı göstermenizle duygusallığa geçiş yaptım yavrularım. Size tam okula gider ayak. İçinizi bürkülttüm, affedersiniz.
Ay bugün ne günü ki ya?
Tabii benim doğum günüm ne günü olacak? Siz de mi unutmuştunuz yoksa?
Sürpriz!
Sürpriz! İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun anne. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar sana.
Ben ne kadar mükemmel çocuklar yetiştirmişim böyle. Annelerinin doğum gününde sürprizler hazırlıyorlar. Sürprizler hazırlıyorlar. Çocuklar affedersiniz. Tekrar duygusallığa geçiş yaptım. Hiç unutmayacağım. Benim yavrularım bana sürprizler hazırlıyorlar. Yavrum. Ay size de keşke yumurta kıraydım ama sonuncusu oldu bu. Bugün de benim özel bir günüm. Anlayışınıza sığınıyorum. Benim canım yavrularım. Geliyorum. Sarılmaya geliyorum. Hazır mısınız? Yavrularım.
Ay be. Abiye kuzu tanı kocanı tanı. Erman kuzu senin doğum gününü unutur mu? Kız abiye. Hem doğum gününü unutmadın hem de sana hediye aldığımı görünce akşam yatakta sen beni cezalandıracaksın. Senin ben ağzını yerim ağzını. Abiye. Abiye. Mutfakta galiba.
<clears throat> Günaydın babacığım. Biz de tam sana bakıyorduk.
Neden acaba? Neden acaba? Tut. Bak bak. Al.
Sağ ol babacığım.
Bir daha ağzını gevelemeden konuş. Ağzını gevelemeden konuş. Kız etek boyu ne? İndir aşağı demedim ben sana. Çekme yukarı. İndir aşağı! Diskoteye mi gidiyorsun, okula mı gidiyorsun? Köpek! Sen bunun abisi değil misin oğlum? Bu tarafa gel. Yorma beni.
Baba.
Bu tarafa gel. Okuz. Sen bunun abisi değil misin? Ha? Ne gezdiriyorsun lan kardeşim böyle? Köpek! Köpek! Geç gidin bu tarafa. Ananız nerede?
Mutfakta.
Kim var mutfakta?
Kimse yok, tek başına.
Yalnız yanına girmesen senin için çok daha iyi olur babacığım.
Niye?
Çünkü şu anda çok fazla can güvenliğin yok mutfakta.
Hani etrafta çatal bıçak gibi kesici aletler var ya, o açıdan yani.
Hiç gelirim ağzın geveleme konuş diye. Alt yazı mı geçeceğiz konuşurken? Köpek! Geç tarafa. Şimdi ben mutfağa niye gidemiyorum? Bana tane tane anlatın bakayım. Niye gidemiyorum ben söyle.
Çünkü bugün annemin doğum günüymüş.
Evet.
Ve sen de bunu unutmuşsun.
Evet.
Annem o yüzden sana fena halde bozuk babacığım.
Kim unut? Ben mi unutmuşum? Kız siz nasıl bir eşeksiniz? Kim unutacak be? Görmüyor musun doğum günü hediyesi? Ben ananızı unutmuş numarası yaptım. Manyaklar.
Aa, babam hediye almış gerçekten.
Aa baba, hani sen para boş boşuna çarçur oluyor diye bizim evde bayram harçlıklarını, yılbaşlarında ve doğum günlerinde birbirimize hediye alıp vermemizi falan hep yasaklamıştın. Ne oldu?
Kızım o yasak hala geçerli. Sadece ananızın doğum günü diye bu yasağı dedim. Anladın mı beni? O yasak hala geçerli. Duydun beni? Bir daha da bana öyle şekil tutma. Köpek. İndir eti. Hı?
Ananız o derece küs yani bana, öyle mi?
Oo, sen ne diyorsun babacığım? O çağ dışı, zavallı öküz odunun yani bir daha yüzünü bile görmek istemiyorum dedi.
Sen konuşurken babanın yüzüne mi tükürüyorsun? Öküz. Ha? Babanın yüzüne mi tükürüyorsun ağzını geveleyerek?
Özür dilerim.
Öküz.
Özür dilerim baba.
Sen ne biçim konuşuyorsun lan?
Baba ben ne dedim şimdi ya?
Ben sana bir şey dedim dedim mi? Ne biçim konuşuyorsun babanla köpek? Hadi binin gidin lan. Binin gidin okulunuza hadi. Çık. Yeter ya. Bu ne kadar bela iki tane çocuk ya. Kızım o ne lan? O ne lan? O palyaço ayakkabıların ne lan? Çıkın gidin lan çabuk.
Ayakkabıları dışarıda gelsin, kaç kaç.
Şu iş. Al çık çantanı. Al çık. Çık. Allah Allah. Bir dakika bir dakika. Hazır abiye bana küsmüşken, surat asmışken, sıfır abiyeli huzur dolu günü ben niye akşama kadar yaşamayayım ya? Bu da benim hakkım değil mi? Ben bu dümeni eğer akşama kadar sürdürürsem abiyenin dırdırından, abiyenin çenesinden kurtulurum arkadaş. <laughs> Lan bebeler, gelin gelin, girin içeri. Ayaklarını çıkar köpek. Çıkar ayaklarını. Çıkar ayaklarını. Seni çıkar geç. Geç şu tarafa. Kapat. Bana bakın lan. Bu numarayı akşama kadar devam ettireceğim. Duydunuz beni? Anladınız mı? Hı hı. Eğer ananıza kalkıp da okuldan geldikten sonra anne babam doğum günü unutmadı, sana gitti hediye aldı falan gibi bir kelime kullanırsanız akşama kadar sizi yaş odunla döverim. Duydunuz mu beni?
Duyduk baba ama bu biraz sana pahalıya patlar.
Vay, devlet memurundan rüşvet istiyorsunuz ha?
Evet.
En zoru seçiyorsun yani. Al. Al. Parayı cebine koy, oralara gösterme, ayakkabılarını giy çık. Çık. O ne lan fosforlu? Çık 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 çık.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne?
Sen bana Kleopatralık yapıyorsun he? Yer. Günaydın abi.
Bana oradan iki tane yumurta kır da kahvaltımı yapayım gideyim işe hadi. Arkadaş kahvaltıda da mı pizza ya? Kahvaltıda da mı pizza ya? Allah'ını seversen yeter ya. Hamur yemekten beynim hamura döndü. Vallahi şapka olmuyor. Kafam büyüdü ya. Sokrates. Allah'ım sana şükürler olsun. Sabah sabah bana pizza da yedirse abiyem. Sofrayı böyle sessiz ve sakin kurması beni o kadar mutlu etti ki. Kurban oldum ya Rabbi, ne olur bozma. Lan, lan çenem gidiyor lan çenem. Öyle bir ağır ki.
Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım.